Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle MEMZ virüsünü test edeceğiz. Tekrardan.
Evet arkadaşlar.
Kanka direkt büyük ekran yap da şey olmasın.
Hemen hemen
Diğerki videomuzda küçük ekran olmuş.
şöyle hemen yapalım.
Bir de şey yap. Görüntü ayarlarından yap.
Hemen kanka verileriniz olmadan başlayın. Onayla ve devam et. Arkadaşlar şu Microsoft Edge çok kötü ya.
Evet arkadaşlar, Opera GX, Google falan. Keşke direkt açtığımızda şu olsaydı, Google falan gelseydi.
Arkadaşlar siz de arkadaşlar ilk defa açıyorsanız bunu arkadaşlar 1600 yapmayın.
Arkadaşlar
1600 yaparsanız Windows işaretleri gözükmez.
evet.
Bunu arkadaşlar 1280.
Arkadaşlar bu arada ileriki videolarımızda arkadaşlar eğer istiyorsanız Windows 7, Windows 11 ile devam edebiliriz.
Evet arkadaşlar, videolarımıza Windows 11 de kullanabiliriz. Kurulumunu bulduk. İsterseniz de size de öğretebiliriz.
Evet arkadaşlar hemen indir kanka.
Şimdi hemen arkadaşlarım. Arkadaşlar biz batı yapacağız. Batı.
Arkadaşlar Bat'la normali aynı zaten arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz bir kere batı denemiştik.
3.0'ı.
Siz de deneyeceğiz. Arkadaşlar batı.
Arkadaşlar Microsoft Store, ay Store ne alaka? Microsoft Store diyorum. Microsoft Edgar. Arkadaşlar benim Türkçe sıfır.
Kanka sen konuşma.
Microsoft arkadaşlar Microsoft Defender engelledi. Direkt indir kanka, onları kapat direkt.
Arkadaşlar bir de ne diyecektim? Ben unuttum. Arkadaşlar bir de arkadaşlar bu MEMZ Bat'ı açtığınızda direkt arkadaşlar MEMZ 3.0 kendisi kuruyor arkadaşlar. Şurada bakın bunları arkada.
Evet arkadaşlar şöyle garip bir kodu var arkadaşlar.
Buradaki kodlar arkadaşlar MEMZ 3.0'ı kuruyor arkadaşlar.
Kanka direkt şurada memz.exe var aslında.
Kanka onu biz denedik ya senle, hani hatırlamıyor musun?
Aa doğru.
Kanka batı indirmemiz lazım. Download rar file. Sakla. Hemen arkadaşlarım açalım. Hemen internetimizi kapatmayalım.
Kanka interneti kapamadın. İnterneti kapamadın.
Evet kanka biliyorum zaten. Şunu hemen masa üstüne atacağım. Korku bat olsa da arkadaşlar gene de kapatın.
Arkadaşlar BAT zaten kendi bilgisayarınıza geçmiyor arkadaşlar. Fakat bu BAT direkt şey yanlışına gir. Ay yok. Bu BAT direkt kanka arkadaşlar direkt gerçek MEMZ 3.0'ı şey yapıyor.
Evet arkadaşlar bakın şimdi size gösterelim. Şunu hemen açalım.
Evet kanka sal ben açayım. Mouse sal ben açayım istersen.
Tamam kanka, Huso size devam etsin.
Evet arkadaşlar hemen geldi burada MEMZ batımız. Bir kodlarına bakalım.
Kodlarına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi çok garip bir şey arkadaşlar.
Direkt bu memzi
Neyse boş verelim. Ve açalım.
açalım kanka.
Çalıştır. Bir CMD açıldı ve şunlar geldi.
Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Memz.exe çalıştırmak istiyor musun? Evet.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bir uyarı verdi. Kanka sal mouse'u ya.
dur kanka ben. Evet diyoruz.
Arkadaşlar uyarı verdi. Bir uyarı daha verdi.
Arkadaşlar bunu bu arada hayır derseniz arkadaşlar açmıyor harbiden.
Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar ama biz evet diyeceğiz. Evet ve arkadaşlar ben şuraya hemen çevireyim.
Evet. Tamam arkadaşlar.
Senin bilgisayarın MEMZ Trojan tarafından becerildi. O kelimeyi söylemeyeyim.
Çöpe edildi kanka, çöp edildi diyelim.
Evet, çöp edildi. Bilgisayarın bir daha açılmayacak. Onu olabildiğince uzun kullan. Memz'i öldürmeyi deneme çünkü sistemini yok edecek. Bunu deneme diyor. Tamam. Ya.
Ha, bana ne ya.
Umur
Çok da umurumda. Neyse ben arkadaşlar biz hemen Paint'ten bir şeyler çizelim.
ne yani? Bir şeyler açıyor arkadaşlar.
Ya bize ne arkadaşlar, biz Paint'ten resim çizeceğiz.
Evet, canımız resim çizmek. Ben sağ kanka mouse'u, ben de bir şeyler çizeyim.
Dur. Arkadaşlar buraya hemen güzelinden bir şeyler yapacağım. <laughs>
Bu ne kanka?
Arkadaşlar benim el yazım çok güzeldir.
Arkadaşlar Toykan birazcık özürlü olduğu için yazısı çok güzel.
Benim arkadaşlar yazım çok iyidir.
Bir şeyler açıyor arkadaşlar benim arkada. Kanka sağ ol, ben de bir şeyler çizeyim.
Tamam kanka sen de çiz. Arkadaşlar benim el yazım çok güzeldir. Hatta arkadaşlar iyi ki yazma sınavı olmadık. Yazma sınavı olsaydık ben 0 almıştım şu an. Arkadaşlar hoca bile diyor bu yazı ne? Harbi diyor bu arada kanka.
Yazamadı.
Kanka.
Gerçi yazamadı. Arkadaşlar ben 2 dakika gidiyorum. Toykan videoya devam etsin.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ben açmadım burada. Kendisi açtı. Neyse biz bakın arkadaşlar şey yapalım. Hemen bir şey görev yöneticisine bakalım. Arkadaşlar siz de deniyorken sakın kapatmayın buradaki memzi. Aha arkadaşlar mouse'umuz titremeye başladı. Arkadaşlar şu memzi bu memzleri kapatmayın. Kapatırsanız 4.0'daki gibi oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an arkadaşlar ben elimden mouse'u çektim. Gördüğünüz gibi titriyor. Ve şöyle brrr brrr sesleri geliyor. Hemen bakalım buradan neler var. Diyorsunuz ki ben hala kullanırım bunu. En fazla ne olacak ki? Sadece mouse'um titriyor falan filan.
Geldim. Arkadaşlar geldim.
Mouse'um titriyor. En fazla ne olabilir ki? Mouse'um titriyor. Şimdi arkadaşlar bir memze resim çizdirelim.
Ya arkadaşlar benimki de titriyor.
Arkadaşlar memze resim çizdiriyorum şu an. Ya bir dur mems.
Ama bir şeyler açıyor.
Memze resim. Aa ne oldu?
Arkadaşlar ne oldu az önce?
Memze resim çizdirelim arkadaşlar. Şu garip garip şeyler çiziyor.
Evet arkadaşlar. O arkadaşlar renkler bozuluyor.
Arkadaşlar Memz neler çiziyor şu an Allah aşkına. Arkadaşlar Memz şu an <laughs> neler çiziyor.
Arkadaşlar Mems çiziyor şu anda.
Hala bilgisayarını kullanabiliyorsun. Evet diyelim. Memz arkadaşlar çok garip şeyler çiziyor. Şunu kapattı. Aha arkadaşlar.
Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar kanka bir şey alsana. Bana izin versene bir.
Buraya ben bir şey yazdım arkadaşlar. Belli olmayabilir ama. Anladın mı sen kanka?
Hı?
Bak kanka anladın mı? Arkadaşlar bana ne diyorsunuz? Ben bunu düzeltirim diyorsunuz.
Evet.
Temiz bir formatta geç.
Hala bilgisayarı kullanabiliyor musun? Evet kullanabilirim hala bilgisayarımı. Sağ mouse salsam bir daha çok kullanabileceğim.
Ben birazcık daha resim çizeceğim <laughs> arkadaşlar. Memz umurumda değil. Şuraya bir çöp adam çizelim.
Kanka bilgisayarı onarmaya çalışsana. Ulan pcoptimizer.pro ay pro.com bu ne? Ne açıyor arkadaşlar?
Bilmiyorum. Kanka nasıl onaracağım? Onar.
Şey açacaksın. CMD açacaksın.
Evet hala bilgisayarımı kullanabiliyorum.
C ne oluyor?
Sus.
CMS değil kanka, CMD.
Kanka biliyorum.
Ne oluyor? PC Optimizer. Kanka mouse sal ben yazayım.
Ha yazdım. Yönetici değil mi?
Evet.
Bekle bu ekranda dursam Memz bir şey yapabilir mi? Hala yapıyor.
Yapar yapar. Yapar kanka sen şey yap.
Ama mouse'umu titretmiyor kanka. Mouse'umu titretmiyor bak. Kanka yendim Memz'i. Ama neyse umurumda değil. Ne yap?
Yenemedin. Oraya kanka şey yap.
Ya kanka ben...
DYS.
Ya arkadaşlar diyorsunuz Memz neymiş ya? Ben oyun oynayacağım.
Kanka mouse sal.
Ya dur oyun oynuyorum ya. Bilgisayarımda Memz var, oyun oynuyorum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ne oluyor? İki tane görev çubuğu oldu.
Ya dur ya.
Ne oluyor?
Ya şurada oyun oynuyordum ya. Memz bir dur, sal beni.
Benim bilgisayarın içinden geçti.
Ya Memz salar mısın beni ya? Bir oyun oynuyorum şurada.
Arkadaşlar benim bilgisayarın içinden geçti şu anda.
Ya kanka CMD'yi açtım ha, ne yapacağım?
DYS tire DYS.
D
Kanka noktaya bas.
nokta hangisiydi, bu muydu?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ekran gidip geliyor. Ekran gidip geliyor. Ekran gidip geliyor.
Arkadaşlar kalkülatör açıldı. Arkadaşlar gelin sizinle bir tane hesap makinesi.
Arkadaşlar epilepsi uyarısı.
Arkadaşlar biz başka yaparız.
Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Mehmet bilgisayarın içinden geçti.
Arkadaşlar bir gelin bilgisayarımızı kapatalım.
Evet. Bilgisayarın içinden geçti.
Aa basamıyorum.
Kapat bilgisayarı.
Yeniden başlat, yeniden başlat. Ah, kapandı, kapandı.
Kapat. Bak ya ben kapattım artık. Aa, mavi.
Aa, mavi ekran.
Neyse, mavi ekrandan sonra düzelir yani. En fazla ne olabilir?
Aynen yani mavi ekran verdi. Bence düzelir.
Yani en fazla ne olabilir ki yani? Değil mi?
En fazla.
Şundan sonra. Virtual.
VirtualBox.
Ne oluyor? Aa, ne oluyor ya?
Benim bilgisayarım benim Trojan'a tarafından çöp edildi.
Ya neyse, ben Alt F4 atarım. Alt tab atarım.
Evet.
Ay nereye?
Kendi bilgisayarımda atıyorum. Bir dakika.
Aa, kurtaramıyorum bilgisayarımı. Ne oldu?
Ve Nine Cat.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanka sen çıksana şuradan.
Sağ ol mouse'u.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Memz'i test ettik. Bence çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar 20 abonede sürpriz, ya sürpriz değil. 20 abonede arkadaşlar MEMZ 3.0'la istediğiniz virüsleri kapıştırabiliriz.
Evet arkadaşlar.
Mesela isterseniz Avast'la kapıştırabiliriz.
Evet arkadaşlar.
Artık AVG mi istersiniz?
Avast vs Mems.
Casper'i mi istersiniz? Sonra Ali Baba mı istersin?
Arkadaşlar Avast vs Norton mesela. Avast vs Eset.
Ali Baba mı?
Avast vs
Ali Baba mı istersiniz bilmem.
VG.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben sen de masum çıkarsan şöyle.
Hoşçakalın.
Ben yapayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Hoşçakalın, bay bay.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.